Herkese merhaba. Piyasa değerlendirmesi için karşınızdayız. Uzun süredir Orhan abiyle beraber video çekemiyorduk. Hoş geldin abi, iyi misin?
Merhaba Halil, gayet iyiyim. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim. Özellikle son 1-2 hafta çok oynak ve yani tarihi günler yaşadık. Kesinlikle. En azından ben okuduğum, gördüğüm, yaşadığım süreç içerisinde bu kadar sert satışları görmemiştim. Bunlarla ilgili zaten biraz sonra görüşlerini de alırız abi. Hakikaten çok yorucu, oynaklığın çok yüksek olduğu 1-2 hafta yaşadık. Ama geçtiğimiz haftaki yayınladığımız videodan sonra bu hafta bir önceki haftaya göre daha sakindi en azından. Onu söyleyebiliriz. Bu hafta biraz daha işte hem kur tarafında sakinleşme oldu. 8 seviyesine kadar geri çekilme oldu ve oradan bir dengelenmeyle beraber Cuma günü son saatler tekrardan yukarı doğru yükselse de dolar TL en azından o zirvesinden bir geri çekilme yaşadı. Aynı şekilde endekste de aslında beklentimize paralel ihracatı yüksek, döviz anlamında sıkıntı yaşamayan şirketlerin borsada pozitif ayrıştığını gördük. Özellikle haftanın ikinci yarısında tabii bütün gözler Garanti Bankası'ndaydı. Garanti Bankası'ndaki satışın kesilmesiyle beraber borsada biz çok sert, özellikle banka hisseleri önderliğinde sert bir tepki gördük. Ama özellikle vurguluyorum, bu bir tepki. Önümüzdeki süreçte bunun devamı gelir mi gelmez mi bunları tartışacağız. Geçtiğimiz haftayı ben genel manada tabii yurt dışına hiç bakamaz oldum. <laughs> Yani son 1-2 haftadır bizim ne Amerikan tahvili derdimiz kaldı, ne yurt dışı hisse senetlerinin risk algısı kaldı. O tarafta zaten çok büyük bir durum yok. Baktığımızda özellikle gelişmiş ülke hisse senetleri piyasaları tarihi zirvelerini yenileyerek gidiyor. S&P 4000'in üstüne attı vesaire. En azından bence son 1-2 haftadaki ufak da olsa bir şansımız yurt dışı piyasalarda risk iştahının yerinde olmasıydı. Yani böyle bir süreci bir de kötü bir iştahla karşılasaydık daha kötü olabilirdi. Bunu söyleyebiliriz. Yani geçtiğimiz hafta son süreçte yaşadığımız düşüşün tepkisinin verildiği bir haftaydı. O tarafta yükselişi öyle nitelendiriyorum hala. Bunu söyleyebilirim geçtiğimiz haftayla ilgili. Orhan abi, geçtiğimiz haftayla ilgili görüşlerini almak isterim. Hem bir önceki hafta tabii yatırımcılarla ya da izleyenlerle paylaşamadık. Sen bu süreçte neler yaşadın? Bu süreçle ilgili gözlemlerin nelerdir? Nasıl başa çıktın bu süreçte? Senden bunu duymak isteyen yatırımcılar ya da bizi izleyenler var. Bu süreci nasıl bir profesyonel nasıl bu süreci gözlemledi? Neler söylemek ister? Hem geçtiğimiz haftayla beraber hem de bunları söylersen çok mutlu oluruz.
Ben önce o zaman bu haber akışını nasıl yönettiğimizi belki paylaşayım sürecin başında. Hafta sonu evde otururken malum cumartesi sabahı haber geldi. Ondan sonra pazartesi günü ne yapacağımızı tasarlamaya başladık aslında. Hem cumartesi günü hem pazar günü.
Pazartesi izleyeceğimiz yol haritası ile ilgili kriterleri netleştirmeye çalıştık. Kolay bir süreç değil. Benim hem uzun hem kısa pozisyonlarım vardı haftaya başlarken. Uzun pozisyonlarım da kısa pozisyonlarımdan fazlaydı. O yüzden aslında aklımda ilk olan şey seansın ilk bölümünde bir kere bunları sıfırlamak. Hem uzunları hem kısaları. Nötr bir piyasa yapısına geçmek. Çünkü haberin açıkçası ne kadarlık bir etki yaratacağını kestiremiyordum. Zaten kestiremediğim kadar varmış. Benim düşündüğümün çok ötesinde bir fiyatlama oldu. Şimdi tabii bu uzun yıllar içerisinde çok fazla düşüş çıkış gördük vesaire ama Garanti Bankası gibi Türkiye'nin aslında en iyi likit aktifi hisse senedi piyasasında iki gün üst üste bunu satamamak karşı karşıya kaldığımız bir gelişme değildi daha öncesinde. Yani hisse senetlerinin fiyatı daha fazla da gerileyebilir. Geçmişte oldu. Ama şiddet çok enteresandı. Zaman içerisinde bunun gerekçeleri de anlaşıldı. Maalesef piyasada özellikle Kasım döneminde pozisyon alan bazı yabancı kurumsal yatırımcıların fiyat kontrolü olmadan çıkmaya karar verdikleri net bir şekilde ortaya çıktı bu süreçte. Yani belli seviyeleri gözetmek, belli işlem hacimlerini gözetmek gibi düşünceleri hiç olmadı. Ne olursa olsun bu pozisyonları sıfırlayalım şeklinde davrandılar. Dolayısıyla o da bazı hisselerdeki düşüşü çok keskinleştirdi. Zaten seans içerisinde de çok önemli fiyat dalgalanmaları oldu aşağı doğru. Sonra gün içerisinde bunların toparlanmaları oldu ama çok sağlıksız, son derece volatil, aslında pek çok insanı da hisse senedi piyasasından soğutan bir haftayı geride bıraktık 2 hafta önce. Ben dediğim gibi kararımı zaten hafta sonu vermiştim. Ne şart altında olursun pozisyonlarımı elden çıkaracağım, ondan sonra piyasaya bakacağım diye. Çünkü aslında rasyonel kararları her zaman söylüyorum, piyasa kapalıyken alıyorsunuz. Genelde anlamadığımız piyasaların içerisinde olmamaya çalışıyoruz. Haftanın ilk 2 gününden sonrasında aslında dışarıdan bakarak geçirdim daha çok. Çok az sayıda işlem gerçekleştirdim. Fakat sonuçta piyasa katılımımızı devam ettirmemiz gerekiyor. Hayat devam ediyor. Nasıl yola devam edebiliriz diye düşündüğümüz zaman aslında son zamanlarda çok fazla kullanmadığımız ama geçmişte yatırım kararlarımızda önemli bir şekilde yer verdiğimiz uzun kısa long short stratejisine geçtik. Yani nedir o? Beğendiğimiz hisse senetlerini satın alıyoruz. Onları da vadeli piyasadan eş miktarda, eş TL büyüklükte satarak kendimizi hedge'liyoruz. Yaptığımız şey bu. Bu en azından böyle sert haber akışları geldiğinde sizi kıpırdamadan zarar etmek konusunda bir miktar koruyor. Önümüzdeki dönemin aslında yatırım stratejisi o olacak gibi görünüyor. Uzun kısayla bir süre yola devam edeceğiz. Beğendiğimiz beklentili hisse senetlerinde pozisyonu ancak bu şekilde alabiliriz diye düşünüyorum.
Geçen haftaya bakalım Halil. Biraz nefes aldığımız, piyasanın biraz dengelendiği bir haftayı geride bıraktık. 1382'den başladık, 1430'dan kapattık. Endeks %3,5'a yakın prim var. Yükselen 75 tane, düşen 24 tane hisse var. Hareket genele yayılmış gibi düşünebiliriz. Borsa İstanbul'un hemen hemen tüm önemli endeksleri yukarıda. Sanayi, hizmetler, bankacılık. Ama geçen hafta yaşadığımız olumlu havaya rağmen piyasa katılımcılarında tedirginlik net bir şekilde devam ediyor. Bu durumun temel nedeni ivmesi biraz yavaşlasa da aslında her gün yaşadığımız ve gördüğümüz kurumsal yabancı çıkışının devam etmesi. Bir diğer neden, bizi tedirginliğe sevk eden diğer bir neden de önümüzdeki dönemde hızlanacak olan aslında dış politik gelişmeler. Ara ara konuşuyoruz. Halkbank davasının takvimi yaklaşıyor. S-400'lerle ilgili konu sürekli gündemde. Bu Ermeni sorunuyla ilgili yeni Amerikan yönetiminin yaklaşımı ile ilgili nasıl bir tablo göreceğiz? O da Nisan ayının sonlarına doğru ortaya çıkacak. O da önemli bir kriter olacak Türkiye-Amerika ilişkileri konusunda. Böylesi durumlarda maalesef bizi güçlü kılabilecek özel bir beklentimiz de bulunmadığından dolayı piyasa katılımının zayıf seyrettiği görülüyor. Aslında bu durumu en belirgin ölçtüğümüz veri seti de nereden geliyor? İşlem hacminden. Son dönem işlem hacminde bir gerileme söz konusu ve piyasada hacim artışı görmeden de aslında sağlıklı bir yukarı hareketten bahsetmemiz giderek zorlaşıyor. Biraz önce sen bahsettin, bu hafta bizi destekleyen, aslında miktar kuvvetli kalmamızı sağlayan diğer bir etken de yurt dışı piyasaların kuvvetli seyretmesi oldu. Şu an biz orada yaşanacak herhangi bir olumsuz gelişmeye karşı da hassas durumdayız. Bizim açımızdan üzücü olan küresel değerlenme sürecinden faydalanamazken negatif bir seyirden olumsuz etkilenme ihtimalimizin maalesef yüksek olması. Kendi aramızda oturup bir değerlendirme yaptığımız zaman da herkesteki genel eğilim riskleri öne çıkarma şeklinde kendini gösteriyor. Birisi bir pozitif tablo çizdiğinde hemen onun karşı argümanları geliyor. Bir takım risklerden bahsediliyor. Böylesi bir konjektürün içerisine girmiş durumdayız. Buna benzer eğilimlerle ilgili bir anımı paylaşmak isterim. Bilmiyorum daha önce konuşmuş muyduk? 2001 kriz dönemiydi ve piyasada genel olarak hemen her gün bir gevşeme eğilimi vardı. O zamanlar seansta 2 saatlik bir ara veriyorduk. Borsacılar öğle yemeğinde bir araya gelip aralarında hisse senedi piyasası değerlendirmeleri yapıyorlardı ve ekranın başına hep karamsarlıkla dönüyorlardı. Dolayısıyla her gün ikinci seans açılışı mutlaka negatif oluyordu. Böyle bir sarmala girmeyeceğimizi umuyorum. Bir an önce yeni bir yatırım hikayesi oluşturacağımız bir noktaya geleceğimizi umuyorum.
Bazı olaylar ve bazı tarihlerden sonra piyasadaki dinamikler tamamen değişiyor. Ve dönem dönem mesela işte bir 2017 rally piyasası vardı. İşte daha sonra 2018 kur krizinden sonraki bir piyasa vardı. Ya da Nasdaq geçişinden önceki piyasa vardı. Ve şimdi bence biz yine bir dönemeci aldık. Bu son 1-2 haftadan sonra bir dönemeci aldık. Bir şeyler yaşandı. İşte kredili pozisyonlar ayarlandı. İnsanlar hasar kontrolünü yaptı ve şu an önümüze bakıyoruz.
Bence tekrardan yeni bir piyasanın içine giriyoruz. Önümüzdeki haftaya geçmeden önce daha geniş perspektifte temel dinamikler değişmediği sürece bundan sonra hisse senedi piyasasında işlem yapanlar için sence nasıl bir piyasanın içinde olacağız? Böyle 3-4 maddelik önümüzdeki süreçte hani yatırımcılara yani öngörü olarak bundan sonra şu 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 tarzda piyasalar olacak, buna alışmalıyız. Çünkü hayatta kalmamızın tek koşulu adaptasyon. Adaptasyon için de senin öngörülerini ben izleyenlerin duymasını isterim. Ona göre de adapte olacaklarsa da belki bu kıymetli bilgilerden faydalanırlar. Nasıl bir piyasa beklersin abi?
Yani önümüzdeki sürece dair ilk söylemek istediğim aslında piyasa yapısı. Şimdi biz geçtiğimiz süreçte, bu 2 haftalık süreçte önemli bir yabancı kurumsal yatırımcı tabanını kaybettik. Bunların yerini yerli yatırımcılar aldı. Dolayısıyla farklı bir piyasa yapısı söz konusu olacak. Şimdi Cuma günkü verilere göre yanlış görmediysem yabancı takasımız %43'ün de altına geriledi. Ve aslında ivmesi yavaşlasa da yabancı çıkışı hala devam ediyor.
Evet.
Bazı kağıtlarda pozisyonları var ve onları da realize etmeye devam ediyorlar. Dolayısıyla onların yerini alan yerli yatırımcıların piyasadaki davranışlarını iyi analiz etmek lazım. Aslında bu süreç bu analizi iyi yapanların aslında başarılı olacağı bir sürece benziyor. Şimdi yerli katılımcı hakimiyeti yüksek olan piyasaların belli kalıpları var. Nedir onlar? İlki genel olarak yüksek açılış, zayıf kapanış. Dolayısıyla satım işlemlerini seansın ilk bölümlerinde gerçekleştirmek, alımları ise kapanışa yakın gerçekleştirmek genelde iyi sonuçlar üretiyor. İşlem hacminde bir süre sonra şu an mesela Garanti Bankası'nda yüksek hacim görüyoruz ama fiyatı belli bir seviyede oturduktan sonra onda da bir hacim düşüşü beklerim ben. Genelde büyük piyasa değeri olan şirketler değil, küçük ve orta ölçekli şirketler öne çıkıyor işlem hacminde. Bu hisselerde de çok önemli fiyat dalgalanmaları yaşanıyor. Yabancı yatırımcının yerli yatırımcıdan farkı malum, aldıkları hisse senetleri bize göre çok daha uzun vadeli olarak ellerinde tutmaları. Hayatımıza yeniden aslında kısa vadenin daha çekici olduğu, insanların genellikle kısa vadeli getiriler peşinde koşacağı, bunlarla ilgili haber akışlarının çok fazla öne çıkacağı bir periyot bizi bekliyor diye düşünüyorum. Zor bir dönem olacak ama dediğin gibi adaptasyon aslında bu işin sırrı. Eğer başarılı olacaksanız, eğer buradan bir getiri sağlayacaksanız yeni döneme de adapte olmak zorundasınız. Görünen kriterler bence şimdilik bu. Zaman içerisinde yenileri eklendiğinde buradan paylaşmaya devam ederiz her zaman.
Teşekkürler abi. Bence çok yol gösterici oldu. Hem anlattığın gözlemler hem de önümüzdeki süreçle ilgili söylediklerin. Yani aslında hem önümüzdeki haftayla ve süreçle ilgili benim hani eklemek istediğim bundan sonra bu tepkiyi de verdik bence bu hafta.
1440'lara kadar bir tepki de geldi. Ama daha sonra Cuma kapanışta gördüğümüz üzere satışlar daha sonradan baskınlaştı. Aslında biraz önce söylediğin yerli piyasasının dinamikleri ufak ufak çalışmaya başladı şimdiden. Bu yeni piyasa dinamiklerinde maalesef beni üzen şey oynaklıklar düşecekti tabii. Doğal olarak da düşmeye başladı. Yeni bir denge içerisindeyiz ama bu denge ve denge seviyeleri üzücü. Yani 8 liranın üstünde oturmuş bir dolar TL. Biz borsada işte en düşüklerden bir 15.000 puan yükseliş gördük ama borsadaki fiyatlamalar ve yatırımcılar ya da spekülasyon yapanlar hikaye bulmakta çok zorlanmadıkları için esas hasar kontrolünü biz oradan görmüyoruz. Tahvil faizleri çok yukarıda kaldı ve orada bir dengeye oturdu. CDS'ler aynı şekilde ve kur. Üçünün oluşturduğu denge maalesef yeni dönemle ilgili o bundan bir ay önce verilen hedeflerin, şirket değerlemeleriyle alakalı hedeflerin yavaş yavaş törpülenmesi anlamına geliyor. Çünkü analistler modellemeleri yaparken kullandıkları risk free rate dediğimiz işte bu risksiz getiri oranı o artık daha yukarıda oluşacağı için bu otomatikman önümüzdeki süreçte biz de hisse senetlerinde değerleme anlamında ve potansiyel anlamında düşüş anlamına gelecek. Önümüzdeki süreçte biz bunları göreceğiz. Maalesef yeni oluşan denge şimdilik bizim için iyi bir denge değil ve kırılgan bir dengedeyiz. O nedenle hem önümüzdeki hafta için ve önümüzdeki süreç için söyleyebileceğim hisse senedi tarafında trade etmenin ya da çok daha kısa vadeli işlemler yapmanın ön plana çıkacağı ve oynaklıkların önümüzdeki süreçte hacimsizlik kaynaklı yine artabileceği. Bu süreçte ne yapılabilir? Ben önümüzdeki sürecin işte aşağıda 1350, yukarıda 1444 bu bantta dönem dönem gelecek haber akışları ya da şirketlerle ilgili haber akışlarıyla beraber ve sektör bazlı ayrışmaların yüksek olacağını düşünüyorum. Burada sürekli gözümüz, yani ben yeni bir trend, yukarı yönlü bir trendin oluşmasının açıkçası şu anki denge şartlarında ve bu argümanlarla zor olduğunu düşünüyorum. Daha çok bir bant içerisinde haber akışlarına göre ve aynı şekilde gözümüz kurda olacak. Kurdaki problemde yeni oluşan denge yukarıda bir denge, TL'nin değerlenmesini gerektirecek temel manada bir değişiklik vesaire bir ihtimal olması gerekiyor ki şu an aklıma gelmiyor maalesef. Buna göre biz bir sürecin içerisine gireceğiz. Benim de gözlemlediğim oynaklıkların yüksek olması gün içerisinde aslında borsadaki iştaha da daha çok zarar veriyor. Ve belli seviyelerin üzerinde borsadaki iştahı da kötü etkiliyor. Önümüzdeki süreçte TL'nin nasıl hareket edeceğine bakacağız ve bu süreçte bence önümüzdeki 1-2 ay gelecek olan enflasyon rakamıyla beraber Bu toplantıda zaten faiz indirimi olmayacağı neredeyse kesinleşmiş gibi gelen açıklamalara bakarsak. Ama bir sonraki toplantı, yani önümüzdeki birkaç Merkez Bankası toplantısı çok önemli hale geldi. Bunları takip edeceğiz. Ama dediğim gibi bence bir bant içerisinde olacağız. Hisse ve sektör bazlı ayrışmaları izleyeceğimizi düşünüyorum. Son olarak abi önümüzdeki süreçle ilgili eklemek istediğin, yani bu haftayla önümüzdeki haftayla ilgili eklemek istediğin bir şey varsa alalım.
Ali, ben de aşağı yukarı senin gibi düşünüyorum. Yani bir bant hareketi olası. Aşağı yönlü bir eğilim daha olası görünüyor şu an. Ama bu gerilemelerin önceki haftalarda yaşadığımız gibi çok ani geri çekilmelerle değil, daha çok bir ileri iki geri şeklinde olacağını düşünüyorum aslında. Mevcut faiz ve kur ortamında hareket kabiliyetimiz maalesef sınırlı gözüküyor. Beni asıl üzen şu an elimizdeki en önemli yatırım aktifi ucuz olmamız. Yani şu an Türkiye ile ilgili söyleyebileceğimiz en kuvvetli argüman hisse senedi fiyatlarının ucuz olması. Ama bu kriter de bizi bugünden yarına belli noktalara taşıyamaz. Tek başına yeterli değil. Ucuz olan şeyler belirli bir süre daha ucuz kalabilirler. Bu durum daha uzun bir süre bu şekilde devam edebilir. Dediğim gibi alternatif piyasaları, dövizi, özellikle Türk Eurobondlarını hisse senedi piyasasına etkilerinden dolayı yakından izlemeye devam edeceğiz. Volatil ve nispeten daha düşük hacimli seansların bizi beklediğini düşünüyorum. Önemli bant kırılımları olursa oturup tekrar burada değerlendiririz. Ama dediğim gibi hareketlerin bir miktar yumuşaması daha olası gözüküyor hisse senedi piyasasında.
Teşekkür ederim abi. Özlemiştik.
Ben teşekkür ederim.
Katılımın için de teşekkür ederiz. Herkese sağlıklı ve iyi haftalar dileriz.
Evet. Herkese iyi haftalar.